Ve düşüyordum şu anda. Böyle işte ileride bir tapınak var. Meşhur bir tapınak orası da. Buradan bütün manzarayı, bütün Bali'yi görebiliyorsunuz. İşte açık bir deniz burası böyle. Göz alabildiğine okyanus, Hint okyanusu. Göz alabildiğine su. Masmavi açık renkte başlıyor ve burada işte yine kalkan uçaklar var. İşte dün de görüp size çekemediğim olay bu. Böyle arabada durup çeşitli içecekler içiyorlar ve ama normalde burası yengeç yuvası. Hepsini böyle top halinde atmışlar, dışarı çıkartıp götürüp uzak. Burada da böyle atla gezen turistler var. Atla tur yapıyorlar. İnsanlar buraya geliyorlar saatler öncesinde ve gün batımını izliyorlar. İşte buradaydı güneş ve yeni batıyor şu anda. Buradan benden size gelsin. Tek görevleri bu, işte gördüğünüz gibi biri geliyor şimdi. Ve yolu kapatıyorlar. Tek görevleri bu iki abinin işi bu. Kimler bu işte çalışmak ister? Hanginiz bu işi yapmak isterdiniz? Yazın. Herkese yeni bir günden Bali'de gezeceğim. Aslında ilk günden merhaba. İşte burası kaldığım otel ve buradan çıkıyorum yine. Bu artık bizim nehrimiz oldu. Buradan devam ediyorum. Bugün güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Umuyorum. Motor kiralamayı düşünüyorum yine. Umarım bu defa yapabilirim. Çünkü burada otelle ana merkez arası, yani sahillerin bulunduğu alan, turistik alanların bulunduğu yerler hep birbirine dağınık ve büyük de bir alan. Yürünebiliyor ama çok sürüyor. O yüzden motor çok daha kullanışlı oluyor ki herkes zaten motor kullanıyor burada. Bakalım şimdi oraya doğru gidiyorum. Neler olacak göreceğiz. Şimdi dün geçerken gördüğüm atıştırmalık, yani fast food tarzı bir yere geldim. Fiyatlar çok iyi, çok uygun. Böyle bir menü aldım. Bu yirmi iki, özür diliyorum on dört baht ve yanında çay ve içeceği var dünkü şekerli içecekten. on dört baht yani yaklaşık yirmi beş liraya denk geliyor. Şu an bunun tadına bakacağım. Ama burada sadece hiçbir yerde çatal ve kaşık yok. Çatal kaşık var mı dediğimde sadece gülüyorlar, yok diyorlar. Bakalım yine elimizle yiyeceğiz galiba. Çözüm olarak en iyi böyle yeme durumunu buldum. Bu şekilde pakette veriliyor burada pirinç ve böyle hamburger gibi yiyorum. En azından böyle elimiz batmamış oluyor ama onlar eliyle direkt yiyorlar. Evet, şimdi bir yer buldum yol üstünde motor kiralamak için. Bu abimizden, kendisi tamirciydi. Gezerken buldum ve motorum da işte burada. Bunu kiralıyorum. Normalde en uygun doksan dediler. Yani iki gününe yüz seksen. Kendisi de önce öyle söyledi. Ama ilk başta yüz diyorlar. Tabii iki günün iki yüz. Ama ben iyi bir teklif yaptım. yüz elli dedim. Burada teklifin ve indirimin çok olduğunu biliyorum. yüz elli dedim ve yüz elliye kabul etti. İki günlüğüne sadece yüz elli veriyorum. Yani, e, iki yüz yetmiş iki yüz altmış lira civarında bir rakam yapıyor. Gayet de uygun. Hiçbir depozito da vermeyeceğim. Sadece kimliğimi bıraktım ve on dolar verdim. Geri geldiğimde on dolarımı geri alacağım ki o da zaten aşağı yukarı yüz elliye yakın yapıyor. Ve parasını vereceğim. Umarım bir sıkıntı olmaz, bir sorun olmaz. Bakalım, şu an heyecanlıyım. Motorsuz çok zor oluyor burada. Motoru alır almaz gezmeyi düşünüyorum. Evet, motoru kiraladım ve gezmeye başladım. Yanımda rupi yoktu, o yüzden on dolar bırakmıştım. Onu gittim aldım şimdi. Şimdi de motorun benzini bitmek üzere. Benzinliğe geldim. Motorla gitmek eğlenceli, güzel ama trafik var bazen. En azından motor olduğu için aralardan sıyrılabiliyorum. Gayet eğlenceli. Şimdi benzin alıp gitmek istediğim yerlere gideceğim. İki gün boyunca bende. Gayet güzel oldu bu. Evet, şimdi benzin alıyorum. Litresi onmuş burada. üç litre alıyorum. Bakalım ne olacak, ne, nasıl gidecek. Kapatıyorum. Neredeyse doldu sayılır zaten. Bayağı bir gezebiliriz bununla, tahmin ediyorum ki. Yaklaşık altmış lira verdim. Evet, şu anda motorla gezimize başladık. Böyle bir nehrin etrafından geçiyoruz. Etraf oldukça güzel. Motorla gitmek serinletici sıcaklarda ve etrafı çok net bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Böyle işte yerel satıcıların evlerin önünden geçiyorsunuz. Evet, bu kavşakta Mall Bali Galleria'nın bulunduğu alan büyük bir alışveriş merkezi ve belki de buranın en büyüğü. İşte burada böyle bir heykel var. Deniz tanrıçası gibi değişik bir heykel. Tabii video çekerken de biraz zor oluyor motorda. Hem kullanıp hem video çekmek. İşte burası Mall Bali Galleria. Oldukça büyük ve güzel görünüyor. Yapısı da Bali'nin kültürünü yansıtar cinsten. Oldukça güzel bir alışveriş merkezi. Mall Bali Galleria. Şimdi de havaalanına çok yakın bir yerdeyim. Havaalanı hemen bu tarafta. Şimdi diğer tarafına geçtim. Benim bulunduğum yer kuzey kısmıydı. Burası güney tarafı. Buranın sonunda bir sahil var ki havaalanına çok yakın ve inip iniş kalkış yapan uçaklar hemen o sahilin oradan iniş kalkış yapıyorlar. Burası da güzel bir yol. Köpekler de tabii sıkıntı çıkarabiliyor bazen motor için. Güzel bir yol. Buradan şimdi gidiyoruz. Ara yola girmek istedim çünkü ana yolda sadece cadde. Ancak burada gezerken de bir yerleri, bir şeyleri görebiliyorsunuz. Evet, havaalanının arkasından plaja gitmeye çalışırken burada uçak pistine geldim <laughs> yanlışlıkla ve havaalanına geldim. Uçakların hepsi burada. İşte pistte de olan uçaklar, muhtemelen bir tanesi kalkış yapacak ya da indi orada. Şimdi bu yol kapalı, geri dönüp o tarafa gideceğim. Sanırım bu kalkış yapacak. Kalkış yapmak için geliyor. Sürekli bir iniş kalkış var burada zaten. Turistik mekan olduğu için çok kalabalık. Burada da bir uçak şu an kalkış yapacak, bu tarafa doğru geliyor.
Birlikte izleyeceğiz. Evet, yaklaştı bayağı. Az önceki ana yolda, caddede tam üzerinden geçiyordu uçaklar. İşte de burada kalkış yaparken denk geliyoruz. Tam üzerimizden geçti motordayken ve o da ilginç bir görüntü oldu. Evet, şimdi sahilin olduğu yola geldim. Burası Kelem Beach. Burada da ücret haraç kesiyorlar. Burayı geçmek için iki bin vermek gerekiyor. Yani yaklaşık üç buçuk lira. Çok fazla değil ama motorla geçince iki bin vermek gerekiyor bu sahil yoluna giderken. Eminim ara bir yol vardır. Buranın geçmediği, buradan geçilmeyen ama bilmiyoruz tabii orayı. Verdik şu an için. Herkes burada ücretini veriyor arkada ve öyle geçiyor. Şimdi o bahsettiğim sahil yoluna doğru gidiyoruz. Evet, işte Kelem Beach burası ve düşüyordum şu anda. Evet, şu anda burada bembe masmavi bir deniz var ve deve aktiviteleri var. Bunu da görmüştüm daha önce. Deveye biniyorlar turistler veya sadece fotoğraf çekiyorlar. Balıkçı tekneleri var burada. Yerel balıkçı tekneleri bunlar. Endonezya ile çok özdeşleştirilmiş ve masmavi berrak bir deniz var. Müthiş bir yer burası. Zaten ücret alınmasından belliydi. Şu an biraz direksiyon tutmam gerekecek. Böyle buradan devam ediyoruz. İşte balıkçı tekneleri bu şekilde burada. Kenarlarında destekleyici alanlar var. Bütün teknelerde masmavi deniz. Çok açık mavi ve tertemiz deniz. Burada zaten yüzmeye kapalı burası. Sadece balıkçıların bulunduğu bir yer. Buranın en temiz sahillerinden birisi burası. Denizin rengi zaten görünüyor, Maldivler gibi. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Bakalım yüzecek yer nasıl? Orayı göreceğiz, oraya geleceğiz. İşte böyle. Motoru, atımızı buraya bağladıktan sonra sahile doğru gidiyorum size göstermek için. Müthiş bir yer burası. İşte çok fazla insan da yok burada çünkü gelişi biraz zor. Birkaç balıkçı var. Diğerlerinin zaten hepsi balıkçı. Müthiş bir deniz. Sanki böyle el değmemiş ıssız bir ada gibi. Maldivler gibi. Suyun rengi muhteşem. Daha önce hiç bu renkte görmemiştim. Bu kadar açık mavi ilk defa görüyorum. Oldukça sıcak şu an burası ama çok da güzel. Böyle işte ileride bir tapınak var. Meşhur bir tapınak orası da. Buradan bütün manzarayı, bütün Bali'yi görebiliyorsunuz. İşte hemen havaalanı burası. Pisti burası havaalanının. Bu havaalanının dibi burası.
Uçaklar buraya iniyorlar. Biz de ilk geldiğimiz gece buraya inmiştik. Böyle şimdi buraya doğru devam ediyorum. Bir köpek arkadaşımız var. Umarım saldırmaz. Benim biraz sorunlarım var köpeklerle. Yani benim sorunum yok. Onların benimle sorunu var. Çok bir sevmiyorlar beni galiba. Müthiş. Gerçekten şu an şu görüntü her şeye değer. Bütün o yolculuk, bütün o zorlu yollar ve sonunda böyle açık mavi deniz ve muhteşem bir manzara. Şu an biz Bali'nin güney kısmındayız. Yani okyanusa açılan kısmı. Size büyük okyanus olduğunu düşünüyorum demiştim daha önce, düzeltiyorum. Hint Okyanusu'na burası açılıyor. Ee, Hint Okyanusu'na kıyısı var Bali'nin. Burası da o yüzden Hint Okyanusu. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir manzara. İşte yine bir uçak geliyor. Uçak şimdi iniş yapacak. İniş yaparken de burada çok zevkli ve güzel uçaktayken tam suya iniyormuşsunuz gibi biraz da korku verici olabiliyor bazen. Böyle burayı seyrediyoruz, uçaklara bakıyoruz. Normalde gördüğümde insanlar, turistler burada suya giriyorlar diye görmüştüm. Ama şu an göremedim kimse etrafta. En azından biz de böyle ayağımızı batırıyoruz. İşte uçak geliyor, inmek üzere şu an. Çok güzel bir bölüm burası ve çok güzel bir an bu. Böyle siz sahildeyken uçak da buraya gelip piste doğru iniyor. Phuket'te de vardı böyle bir yer. Oraya gitmemiştim, gidememiştim. Ama buradayken işte size gösteriyorum. Ben de geldim. Müthiş bir şekilde burada uçağın iniş anına şahitlik ediyoruz. Evet, burası böyle. Burada balık tutan bazı balıkçılar var. Balıkçı teknelerin hepsi demirlemiş durumda. Mükemmel. İşte burada az önce yengeçler vardı. Yakalayamadım. Size gösteremedim. Burası zaten çok kaygan bir alan. Burada da düşüyordum. Böyle okyanusun gelip sürekli gelgitlerle yükseldiği bir yer burası. Buradan yükseliyor ve bazen işte buralara kadar geliyor ki buralar hala yosunlu. Hatta şurada da deniz kabukları vesaire var. Orası bile yosunlu. Şimdi burada iki kişi yüzüyor. Dalgalar da çok sert geliyor. Yüksek değil ama sert. İşte açık bir deniz burası böyle. Göz alabildiğine okyanus, Hint okyanusu. Göz alabildiğine su masmavi açık renkte başlıyor ve burada işte yine kalkan uçaklar var. Buraya kadar ayağıma geldi, şimdi de geliyor. Buranın altı hemen çok derin. İşte böyle görebilirsiniz. Burada derinleşmeye artık başlıyor burası. Buradan itibaren açık deniz, açık okyanus. Nerede olduğumuzu eğer merak ediyorsanız işte tam olarak biz buradayız.
Bu noktadayız ve burası artık Hint Okyanusu. Uçsuz bucaksız okyanus. Göz alabildiğine okyanus. Ta ki eğer bu tarafa doğru bakarsak buradan devam ettiğinizde direkt hiç durmadan gemiyle devam ederseniz, ki çok çok uzun bir mesafe, günler haftalar sürer belki, gitmeniz uzun sürer ve gideceğiniz varacağınız yer Antarktika olacaktır. Buradan devam ettiğinizde Antarktika'ya varırsınız. İşte o kadar uzun bir mesafe, o kadar uzun bir alan ama burası müthiş. İşte az önce gösterememiştim size. Burada iki tane var. Böyle kaçıyorlar biraz şey yapar önce. Yine buralarda var. İşte şurada bir tane var. Burada bayağı yengeç popülasyonu var. İşte burada da böyle balık tutuyorlar. Görüntü muazzam. Buradan adeta gitmek istemiyorum şu an. Orada da büyük tapınak görünüyor. Buradan hem denizin görüntüsü hem de adanın görüntüsü muhteşem. İşte bu tarafa doğru gittikçe adanın güneyine gitmiş oluyorsunuz ve buradan sonra çok bir mesafe yok. Ama bu tarafa, yani bu uçakların indiği alana doğru gidince yine kaydı ayağım burada. Bu tarafa gidince kuzeyi, asıl kuzey kısmı, daha geniş kısmı, daha uzun kısmı buradan sonra ve ileri doğru çıktıkça yükseliyor mesafe, yükseklik yükseliyor ve daha doğru gidiyorsunuz. Ve en son uçta da artık uçlara yakın bölümde de bir volkanik dağ var burada ve aktif yanardağ. Hatta iki tane var. Burası böyle bir ada işte, muhteşem. İşte burada az önce size göstermeye çalıştığım, oradan oraya sıçrıyorlar, atlıyorlar ve böyle geziyorlar etrafta yengeçler. İşte şu an dün geldiğimiz Kuta plajındayız. Burada yol boyunca sahil zaten devam ediyor. Birçok farklı plaj var. Seminyak plajına doğru gidiyorum şu anda motorda olduğu için. Burada motorları görebilirsiniz. İnsanlar ne kadar motor kullanıyorlar. Çok fazla motora binen var. Bu şekilde kapı girişleri var. Bu kapı girişi de buradaki çok önemli bir tapınağın kapısıyla aynı şekilde yapılmış. Ona benzetilmeye çalışılmış. O da önemli bir sembol. Burası için polisler vardı bu arada. Evet, burada gördüğünüz gibi bir sürü motor var. Turistler, yerliler, herkes motorlarıyla gelmişler. Burada plaja gidiyorlar. Burada da büyük oteller de var böyle, alışveriş merkezleri. Böyle devam ediyor. İşte dün de görüp size çekemediğim olay bu. Böyle arabada durup çeşitli içecekler içiyorlar ve böyle müzik eşliğinde geziyorlar. Burada çılgınlık sınır tanımıyor. Evet, şu anda yine Seminyak plajına geldik. Burası Seminyak plajı, yaklaşık beş altı kilometre belki de uzaklıkta diğer plaja göre. Motorla geldik. Motoru bıraktık şimdi oraya. Seminyak plajı en meşhur bölgelerinden birisi Seminyak. Bütün gezginler, bütün seyahat severler Seminyak'ı gezmeyi öneriyor. Şimdi buraya geldim, Seminyak plajına. Akşam olurken buradan izlemeyi düşünüyorum. Gün batımı burada meşhur. Daha sonrasında da Seminyak bölgesini gezmeye çalışacağım. Akşam daha hareketli olacağını düşünüyorum. Dünkü gibi aynı sahil yine hareketli, dalgalar oldukça büyük. Bakalım ne. Burada plajda sahilde giderken bu şekilde değişik şekiller görebilirsiniz. İlk bakışta bunu bir insan yapmış gibi görünebiliyor. Ama aslında bunu yapan şey buradaki deliklerden çıkan küçük yavru yengeçler. Aşağıda yuvadan çıkıyorlar. Yumurtadan muhtemelen, bilmiyorum. Buradan top top getirerek orada yeni yollar oluşturuyorlar. Yeni alanlara çıkıyorlar. Ve burada işte gördüğünüz top top küçük toplar halinde buraya atıyorlar. Şimdi daha yeni yine buraya girdi. Bir tanesi işte çıkıp giriyor. Beni gördükleri için kaçıyorlar. Ama normalde burası yengeç yuvası. Hepsini böyle top halinde atmışlar, dışarı çıkartıp götürüp uzak bir alana bırakmışlar. Uzaktan görebiliyorsunuz ama yanına geldiğinizde oradan oraya kaçıştırıyorlar. O yüzden görmek çok mümkün olmayabiliyor. Ama işte bu deliklerin hepsi birer yengeç yuvası. Etrafta geziniyorlar. Yürüdüğünüz yerlerde hızlı hızlı hareket eden bir şeyler görüyorsunuz. Ve burada atla işte insanlar geziyorlar. Evet, burada bir tane var. İşte gördüğünüz gibi içeri kaçtı. Burada da yine var. Evet, o da içeri kaçıyor. Oradan delikten bir süre bakıyorlar. Sonra da içeri kaçıyorlar. Burada da böyle atla gezen turistler var. Atla tur yapıyorlar. Fotoğraf alıyorlar. Oldukça güzel bu alanda. Gayet keyifli turistik bir mekan burası. Şimdi ben de biraz suya gireceğim. Denize gireceğim. Biraz serinleyeceğim. Sonra da muhtemelen gün batımını izleyeceğim ama çok acıktım. Geri de dönmek istemiyorum. Burayı bırakmak istemiyorum. Bakalım neler olacak. İşte böyle sahilde de koşup eğlenen köpekler, oynayan köpekler. Burası tam bir tatil merkezi alanında, tatil merkezi havasında. Evet, şu an yine Seminyak plajına geldim. Bali'de gün batımını izlemek çok tercih edilen, çok güzel bir şey. İnsanlar buraya geliyorlar saatler öncesinde ve gün batımını izliyorlar. İşte buradaydı güneş ve yeni batıyor şu anda. Ben biraz kaçırdım. Sebebi ise park yeri aramam. Motoru park edecek bir yer bulamadım. Hiçbir yerde bulamadım. Birkaç tane burada var. Onlar da ücretli. Onlar bile çok zor bulmak orada bile. O yüzden park yeri ararken gün batımını biraz kaçırdım ama yine de böyle görünüyor. Gayet de hoş, gayet de güzel şu anda.
İnsanlar buraya akın ediyorlar adeta. Özellikle burada sahil plajları var. Sahil, özür diliyorum, sahil diskoları, sahil barları var. Sahilde barda bir şeyler içerken aynı zamanda gün batımını da izliyorlar. Diskolar yapılıyor burada. Eğlence merkezleri var sahil tarafında. Hepsi işte güneşin batışını izlemekle, güneşin batışı ile ilgili. Şu anda da çok hoş görünüyor gerçekten. Ben de şu an burada manzaranın tadını çıkaracağım biraz. Bir şeyler atıştıracağım. Yüzmek çok eğlenceliydi ama bir süre yüzdükten sonra can kurtaran bizi çıkardı. Çünkü dalgalar biraz tehlikeli olmaya başlamıştı. Tam da o andan önce ben de büyük bir dalgaya yakalandım. Onda da çok fazla savruldum, su yuttum biraz. Ama zaten görmüştüm geldiğini. Çok açıldım. Dalgalar belli bir alandan sonra oluşmaya başlıyor. Ve ondan sonra kırılıyor bir yerde. O kırılma anında bir tanesini yakaladım ve onu geçtim kırılmadan. Ama diğer gelen çok büyüktü. Şimdi de çok büyük zaten. Ona yakalandım maalesef ve onda bayağı bir su yutup bocaladım. Ama eğlenceliydi yine de. Zaten biliyordum öyle olacağını. Sonrasında ama daha tehlikeli olduğu için dalgalar can kurtaran çıkardı. Şimdi burada buranın böyle tadını çıkarıyoruz. Evet, güneş daha da battıkça manzara böyle bir hal aldı. Buradan gelen müthiş ışıklar var ileriye doğru. Bu taraf tamamen karanlık ve ışıkları yakmışken ki burası da az önce sabah geldiğimiz havaalanı bölgesi, yani güney kısmı. Burası ise hala ışıltılı ve güneş batmak üzere. Burada ay var yine ve hemen büyük bir yıldız var. Müthiş bir görüntü burada Bali'de sahilde. Evet, şu anda güneş neredeyse tamamen battı. Artık yerini, parlaklığını aya ve yıldızlara bıraktı. Akşam olunca burada işte böyle mekanlar var. Müthiş bir restoran var burada. Yerel bir müzik var. Canlı müzik. Davul ve çeşitli aletlerle. Işıklandırma da çok güzel görünüyor buradan. Burada insanlar bir şeyler yiyip zaman geçiriyorlar. İşte burada da havai fişek şov var. Tıpkı Pattaya'daki gibi, özür diliyorum, Tayland'daki gibi, Phuket adasındaki gibi. Çeşitli yerlerden zaman zaman patlatılıyor böyle havai fişek. Burada eğlence olduğunu işaret. İşte böyle sahil boyunca eğlence mekanları. Sakin, relax bir eğlence. Burada disco tarzı değil de böyle daha sakin müzikler. Daha sakin böyle tatlı şemsiyelerin altında oturarak, tatlı renkli şemsiyelerin altında oturarak çeşitli Konuşma birbirleriyle ve eğlenceli sohbet, birlikte vakit geçirme gibi, bir şeyler yiyip içme gibi güzel bir eğlence var burada. Daha fazla olanları da var ileri tarafta ama geneli böyle daha sakin, daha relax, renkli ışıklar altında. İşte bu da bir mekandan yine canlı müzik yapan, buradan benden size gelsin. Ee, burada da böyle bir mekan var ama buranın ilginç yanı şu. Burada iki abi var böyle. Yoldan çok fazla motor geçiyor. Buradan mekandan geçişler oldukça iki tarafta onların. Bunların tek işi sadece işte böyle ortaya geçmek ve trafiği kapatmak iki taraflı. Geçen kişiler bittiğinde motorlara geçebilirsiniz yapıyorlar. Ancak bir kişi karşıya veya karşıdan motora geçmek istediğinde bu şekilde yol kapalı diye çubukları sallıyorlar. Tek görevleri bu, işte gördüğünüz gibi biri geliyor şimdi ve yolu kapatıyorlar. Tek görevleri bu iki abinin işi bu. Kimler bu işte çalışmak ister? Hanginiz bu işi yapmak isterdiniz? Yazın. Evet, şimdi de Bali gecelerinde motordayız. Sizi bir motor seyahatine çıkarmışım gibi şu an gezdiriyorum gibi düşünebilirsiniz. Akşam çok daha zevkli, işte böyle etrafta dükkanlar, kafeler, motor gezintisindeyiz. Etrafı keşfediyoruz. Ne var ne yok bakıyoruz. Tek elimle kullanmam gerekiyor şu an, o yüzden biraz zor olabiliyor. Burada bir bebek arabasıyla geçiş vardı, o yüzden durmak zorunda kaldım. Böyle canlı müzik çok fazla var buralarda. Masaj salonları gördüğümüz gibi yine Tayland'da da işte masaj spa salonları. Güzel mekanlar burada. Biraz daha büyük bir caddeye çıktık şu anda. Ama hala burası renkli, canlı. Seminyak bölgesi burası bu arada. En gözde turistik mekanlardan bir tanesi. Bali'nin Seminyak bölgesi. Şöyle biraz hızlanalım. Ses gelmeyebilir ya da rüzgar olabilir ama Evet, şu anda Bali'nin en turistik merkezlerinden birisi Canggu bölgesine geldik. Burada çeşitli gece kulüpleri, işte böyle eğlence merkezleri, luna parklar, kafeler çok fazla var. Burası da onlardan bir tanesi. Evet, burası da çok önerilen, çok fazla kişi tarafından beğenilen Canggu'daki, ki size anlatmıştım Canggu'yu. Burası da Sandbar, yani kum bar. Buranın özelliği şu: gün doğumu, özür diliyorum, gün batımı size anlatmıştım zaten. Buradan izleniyor ve bu bardan müzik eşliğinde bir şeyler içilirken burada eğlenceli zaman geçiriliyor ve gün doğ-, gün batımı izleniyor. Güzel bir müzik var. Şu anda topluyorlar çünkü ilk akşam saatlerinde daha çok kullanılıyor. Daha çok insan oluyor. Sonra insanlar içeri tarafa geçiyorlar. Şimdi oraya da gideceğiz. Böyle işte oturup gün batımını izleyip müzikte eğleniyorlar. Disco da var tabii burada. Sadece oturma değil. Oturmak isteyenler ileride oturuyor. Dans etmek, oynamak isteyenler işte burada oynuyorlar. Ve burada manzaranın ve müziğin tadını çıkarıyorlar. Evet, bugünkü turumuz bitti. Saat yaklaşık on bir buçuk. Motoru buraya koydum. Kapalı otoparkımız varmış ve odaya geçiyorum. Bugün böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın sabah yine gezeceğiz. Böyle. Oteli beğendim.